Günaydın. Evet, ne yapıyorum? Vlogları düzenliyorum. Şimdi niye bu kadar mutluyum diye soracaksınız. Mutlu şu bakımdan mutluyum. Çünkü iki gün düzgün çekmişim vlogları ve hani düşünün ki şu anda iki gün önceyi editliyorum ya. Aşırı mutluluk verici. Niye diye sorun. Hem bir günlük videom var. Zaten hep arka arkaya atmaya kalksam bile iki günlük vlog atma şansım var ve şu anda da çekiyorum. Hani bugün de umarım düzgün çekersem üç günlük videom var. Ya mal gibi tek videoda dört beş günlük olayları anlattığım için bazen şey yazıyor izleyiciler, hani Instagram'dan mesaj atanlar. Hocam diyor hani ayın yedisi <laughs> diyorsunuz diyor, ayın on sekizindeyiz diyor. Yani mesela haklı işte, ne yapayım, orada o kalmış, ucu, ucundan beri minicik bir şey çekmişiz. Bugün bunu çekmişim, bir şekilde birleştirmeye çalışıyorum. Evet neyse, şimdi ne yapıyorum? Vlog düzenliyorum. Siz de koyacağım şey bir minicik böyle bir hızlandırıp böyle güzel bir müzik dinleyin, beni görün. Vlog düzenleyelim. Bir sürü işim var. Bir sürü işim var. Akşam sekizde Mete ile dersim var. O yüzden Mete ile olan dersime kadar hemen tüm işlerimi halletmem gerekiyor. O yüzden hızlıca bunu düzenleyelim, bitirelim. Evet, bitirdim. Düzenledim. Yaklaşık yarım saat falan sürdü. Belki bir tık daha fazla oyalandığım için olabilir ama çok da şöyle koyayım da. Hı. Güzel oldu. Dediğim gibi mutluyum çünkü diğer günün vlogu da var. Onu da bu akşam düzenlersem yarın yüklerim. Yani iki gün arka arkaya video gelecek. Bu çok hoş bir şey kanal için. Lütfen şimdi de söyleyeyim, videoyu beğenmeyi unutmayın izleyenler. Bunu söylemem gerekiyor çünkü hani bin kişi izliyor mesela ortalama bir videoyu bir haftada. Sadece yüz elli beğeni oluyor. Dolayısıyla şimdi izleyenler beğenirse çok mutlu olurum. Bir de çana tıklarsanız işte ben ne halt yersem kanala size bildirimi gelir. Çok da bir halt yemediğim için bildirimi gelince işte gelip izlersiniz. O yüzden çana tıklamayı da unutmayın. Evet, bu render alıyor, bitti. Bekleyeceğiz yani. Ben de şimdi mutfağa kaçacağım yavaştan. Dünkü o ıslak kek yapmıştık annemle. İzlemişsinizdir zaten. Umarım ben yine elime yüzüme bulaştırıp da video sırasını karıştırmazsam. Mutfağa gidip Y D T'yi çözmeye devam edeceğim. Hadi bakalım. Bay bay. Ha bu arada şeyi unuttum. Size onu söyleyecektim. Şimdi şarjdan çıkarayım. Bakın. Çok güzel bir mesaj geldi dün. Ben çok ufak bir e, görsel göstermiştim size. Hatırlar mısınız? Hatırlayın. Hani orayı bir de kapatmıştım. Dedim ki bir çizim geliyor. Çok hoş bir çizim geliyor arkadaşlar diye ve o çizim tamamlanmış. E, çizen kişi hani bana dedi. Hocam dedi tamamladım. Çok hoş oldu dedi. Hani yine ufak ufak göstereceğim. Buraları blurlarım. Rahat rahat şöyle göstereyim. Bakın aşırı güzel bir şey geliyor. Aşırı güzel.
Tamamını göstermeyeceğim. Ama Berkay heyecanlan oğlum. <laughs> Evet, bir de şöyle uzaktan biraz göstereyim. Ellerine sağlık, çok beğendim. O bana muhtemelen bu, bunu niye göstermedim söyleyeyim. Bu süreci bir kere daha anlatırım. Hani bir sıkılmayın, bir kere daha alacaksınız. Çünkü e, çizen kişiden rica etmiştim. Hani dedim ki hocam çizerken siz de bana biraz görsel görüntü alırsanız ben de sizi paylaşayım. Yani isminizi paylaşayım. Beni takip edenler de sizi takip etsin. Hem de e, hani benim de videom için güzel bir görüntü olur. O yüzden o da biraz hızlandırılmış bir şeyler, böyle time, time lapse tarzı bir şeyler kaydetmeye çalışmıştı. Boyarken falan. Umarım güzel bir görüntü gelecek oradan da. Neyse neyse neyse. Hepsini H D olarak gönderecek ya. Şimdi böyle abuk sabuk ekran görüntülü göstermeyeyim size. Tamam. <laughs> Çok komik bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi ben e, bu eski notları buldum falan dedim ya size. Orada bir tane o iki bin dört ekranda gösterdiğimde bir soru vardı. Ulan soruyu çözemedim ve hani çok güzel bir polinom sorusu. Allah Allah dedim, hani nasıl çıkacak nasıl çıkacak falan. Neyse sonra ben iyi öğrencilerime iletiyorum bu dosyaları. İşte Berkay'a da iletmiştim. Aydın'a falan iletmiştim. E, Mehmet'e, işte birkaç kişiye daha gönderdik. Neyse dedim bununla bir uğraşın edin. Akşam yattım, sinir oldum, çözemedim. Çünkü aslında bir satırlık bir soru ha. Uyurken arkadaşlar aklıma geldi çözümü. Çünkü abartmıyorum gerçekten öyle bir atladım ki ranzadan. Hani şöyle <laughs> falan oldum böyle, nasıl göstereyim. Hani demirinden tutup direkt zıpladım şuraya, böyle zınk diye düştüm. Hemen aldım notumu yazdım falan. Hatta not almaya bile gerek yokmuş ama o heyecanla kalkınca dedim aklımdan gitmesin. Çok güzel oldu ya, çözdük. <laughs> Evet şimdi e, yarının pardon bugünün vlogunu yükleyeceğim. Evet bugün yirmisi. yirmisinin vlogunu yükleyeceğim. Daha doğrusu yirmisinin vlogu değil pardon ya. İşte önceki videoların birleştireceğim, editleyeceğim. Bugün ayın yirmisi. Bugün kanala video yükleyeceğim. Tabii siz öncesini izliyor olacaksınız. Hani bu konuştuğumda muhtemelen bir iki gün sonra izliyor olacaksınız. Ne kadar zor anlattım. Anlatma yeteneğim çok zayıf gerçekten. Evet neyse ben onları bir editleyeyim. Saat <clears throat> saat şu anda evet on. Benim on iki gibi falan tam konuşmadık ama Tuna'yla dersim olacak. Bir saatlik. Güzel bir ders oluyor. Sıkıcı olmuyor Tuna'yla olan dersler.
Öyle. Boğazım çok yoruyor, yoruluyor arkadaşlar ya. Çok hani sıkıştım. Çünkü bu hafta full ders anlattım. En az üç dört saat dersim vardı. Bir de yoruluyorum artık yani, bilmiyorum. Yaşlandım mı ne? Bazen gerçekten onu hissediyorum ama hani eski enerjim yok bu ders anlatma şeyinde. O kadar hevesli, atik olamıyorum. Düzenleyeyim şunları ben. Tuna merhaba, ne haber? İyidir. Nasıl gidiyor? Hı hı. Okul dersleri nasıl? İyi. Yani ne zaman başladınız peki yüz yüzeye? İyi. Devam edecek ama değil mi artık yani? Ödev bırakmıştım sana. Bırakmışım daha doğrusu. Hani ben de hatırlamıyordum da konuşmamıza bakınca gördüm. Yaptın mı? Tamam. Var mı oradan yapamadığın sorular? Bakalım mı? Tuna'yla olan dersimi bitirdim şimdi. Arkadaşlar çocuk çok tatlı ve zehir. Verdiğim ödevleri yapmış. Ekstra kendisi çözemediklerini getiriyor, soruyor. Benim verdiklerimden soruyor. Ve okulda denemeye girdik. Ben bunu işaretledim. Siz anlatmıştınız ama ben buradan yaptım. Doğru mu diye bir de onaylatıyor. Adamdaki karizmaya bakın arkadaşlar. Benim buradan söylüyorum. Favori öğrencim Tuna. Gerçekten on bir ama ha, on ikiler arasında anlaşılmasın. on ikilerde çok iyi favorilerim var. Çok zehir çocuklar var yani. İsimleri bende kalsın. Çok sevdiğim öğrencilerim var. Özellikle zaten soru falan gönderiyorum. Dosya gönderdiğim öğrenciler bilsinler ki onları ayrıca seviyorum. Şimdi göndermediklerini diyorum hocam bana dosya atar mısınız? Evet, ders yaptık. Biraz motivasyonumuz yerine geldi. Toparladık kendimizi. Şimdi saat on geçiyor. altıya on geçiyor. yedide bir daha dersim var. Ee, o yüzden susacağım şimdi. Vlogu paylaşacağım. Saat akşam altıda işte bu günlük vlogları yine koymaya çalışıyorum. Lütfen altıda kanala bir uğrayın. Bir yorum beğeni bırakın. Hemen videoyu paylaşayım. Sonra ben de kendi İngilizce notlarıma devam edeyim. Evet, selam. Akşam saat şu an altı kırk beş. Birazdan Mete ile dersim var ve vlogu şunu çıkarayım. Bu ne ya? Yarısı, yarısı takılı yarısı değil. Vlogu yükledim. Şimdi düzenliyorum işte başlığını bilmem neyini falan filan. Hani son kez bir de dinliyorum. Bakalım hani her şey uygun mu, ses mes uygun mu diye. Şey çok saçma ama video bittikten sonra dinlemiyorum da YouTube'a yükledikten sonra dinliyorum bak. Hani YouTube'a yüklemeden dinlesen de git yüklendi bilmem ne, hani bir daha uğraşmasak etsek yok. Kendime o kadar güveniyorum ki hani çok güveniyorum, o yüzden YouTube'a yükleyip dinliyorum. Hayır, madem güveniyorum o zaman niye paylaşmadan dinliyorum? E paylaş. Değil mi işte, çok çelişkili bir insan ya. Abla çık, dersim var. Abla çıkar mısın? <laughs> Ya git. <laughs> Git buradan, dersim var.
Hayır.
Abla bak git buradan, çekilirim, kameraya çıkarsın.
Hayır, canımı çektirdin.
Bak git kameraya çıkarsın, bak git.
Sony Manamaya munu munu mu.
Bunları koyma.
Ya koyma git o zaman, git hadi git kaybol.
Tunç al ver.
Arkadaşlar Mete bak bu yüzden geç kalıyorum ben derse. Gider misin? Bir tane ceviz vereyim. Bir tane al hadi, bir ceviz vereyim git. Evet arkadaşlar şimdi saat yedi oldu. Mete ile dersimiz var. Mete de bana Zoom'dan istek göndermiş. Şimdi onaylıyorum. Gelsin bakalım. Katıldı. Mete ile birlikteyiz. Evet Mete, bir şey diyecek misin? <laughs> Merhaba diyor. İyiyim, sen nasılsın? Vlog kanalında bir şey demek istiyor musun? Şu yakışıklığa bakın arkadaşlar ya. <laughs> yüz gün kaldı. Herkese kolay gelsin. Başarılar diyor. Rakiplerine başarılar diledi. Evet biz bugün türev çalışacağız. Mete ile iki saat dersimiz var. Görüşmek üzere. Tabii kitaplar buldum. Eski U S B'mi buldum da. O kadar iyi ki anlatamam sana. Abi sorma vallahi. Maden, maden daha derin bir şey varsa onu buldum diyelim direkt. Daha çok iyi bir şey buldum. Hatta buradan bir soru soracaktım da çıkmayacak gibi.
Seviyorsun bunu biliyorsun, hiç yorma, yorma. Beni har vurup harman savurup durma. Beni olmadığım bir adam yerine koyma. Yapma, derdim büyük, dermanım yok hiç sorma.